Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Boralo mod deniyoruz arkadaşlar. Şöyle ben birazcık denedim. Daha demin kayıt aldım ama sesi kapalıymış. O yüzden çok şey yapamadım. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, bu modu ben almadım ve arkadaşlar bir tane şey vardı. Ee, bu modu ben almadım. Bir tane YouTuber aldı. Söylerim. Ama ee, bir de arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, ben bu modu bir tane YouTuber'dan aldım. Ee, o YouTuber e, o YouTuber da başka birinden almış. Yani ben size e, o aldığı kişiyi de söylerim. Bir de arkadaşlar şey diyeceğim. Ee, beni bir üç yüz abone yaparsanız üç yüz like atın, ben size direkt söylerim. Ve arkadaşlar yorumlara en çok Bobby'nin e, en havalı hareketini yazmayı unutmayın. Ben e, şey var ya, eski Bobby geri döndü bebeğim. O hareketini ben bayağı seviyorum. Yorumlara atın. Ben izleyeceğim, puanlayacağım. Ee, onlar için de ayrı bir tane video yaparım. Ve arkadaşlar ee, şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu modu sahibini ben sizlere göstereceğim. Ee, o görmek istiyorsanız dediğimi yapın. Arka lan nereye kaçıyorsun sen? Seni bitiririm lan seni. Arkadaşlar bu kıyafeti nasıl yaptım diye soracak olursanız e, öyle Google'a girip yazın, zaten fotoğrafı çıkıyor. Oradan alıp yapabilirsiniz ama tek kötü şeyi arkadaşınızın sizi görmemesi öyle. Ben de onu bu kıyafetlerle göremiyorum. Oyunun içindekilerle görebiliyorum. Tek o kadar. Kıyafette. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, size ee, çok güzel bir haberle geldim. Ee, size bir tane e, uygulamadan bahsedeceğim. O uygulamanın içinde Boralo modu var ama çok iyi mi değil mi bilmiyorum. Arkadaşım kullanıyor. Ona çok sormadım. Size o moddan bahsedeyim. Yani bir tane mod ben söyleyeyim. Ma yani o modu kullanın. Güzel mod diyorlar. Boralo modu varmış şu anda. Ama en sevdiğim Boralo modu, ben bunu almak için iki üç günümü harcadım. Ciddiyim, iki üç günümü harcadım. Dosyaları indirdim. Ondan sonra dosyalardan yer açtım. Bir şeyler yaptım. iki üç günümü aldı. Ama arkadaşlar mod güzel mi? Güzel. Yani iki üç günümü alsa da ben bayıldım moda. Arkadaşlar benimle beraber oynamak istiyorsanız ee, sadece şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, benimle beraber eğer oynamak isteyen birisi varsa o kişi şey Bana istek atsın. Beraber oynayalım. Ee, ismi neydi? Arkadaşlar ben beta'da oynuyorum bu arada, bilginiz olsun. Hatta bakın, ee, benim ismim bu. Bir saniye. Arkadaşlar e, benim oynadığım sürüm şey sürümü. Bekleyin ben bir diğer telefondan bakayım hızlıca. Benim oynadığım sürüm hmm, şeydi bir nokta on bir. Bekleyin. Çok karıştı şu an. Bir bakayım hızlıca. Ee, neymiş benim sürümüm? Bakalım. Arkadaşlar benim oynadığım sürüm ee, bir nokta pardon ya, harbi kafam karıştı. Arkadaşlar benim oynadığım sürüm e, yüz yirmi. Oğlum bu ne lan? Bir saniye. Harbi şaka gibi ya. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Vallahi böyle bir şey yok. Kafayı yersin. Arkadaşlar benim oynadığım sürüm e, yüz yirmi bir yedi yüz yirmi, hatta bakın şöyle diyeyim, yüz yirmi bir ondan sonra yetmiş iki sıfır bir, yüz yirmi bir yetmiş yetmiş iki sıfır bir ama arada hiçbir şey yok bu arada, bilginiz olsun. Direkt öyle yazın benim sürümü. E, Android bu arada benimki. Final şey olarak. E, arkadaşlar sürüm direkt şöyle yazabilirsiniz. bir nokta yirmi bir nokta yetmiş iki sıfır bir böyle yazabilirsiniz. Arkadaşlar e, bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. E, ben yakında arkadaşlarımla falan Boro, e, Borolo köyü yapmayı düşünüyorum. Veya konsey yapmayı düşünüyorum. E, Borolo köyü yapmayı bilen ben yaparım yani, güveniyorum kendime. Arkadaşımla beraber seninle oynayabilir miyiz diye. Arkadaşlar gelin, tabii ki de oynayabilirsiniz. Beraber oynayalım. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim hatta. Yani keşke düşer mi bilmiyorum ama inşallah düşer ya. İnşallah. Arkadaşlar e, benim ben size modu veririm, sıkıntı olmaz. Benim dediğim şekilde yükleyin Minecraft'ı ve gelin benimle oynayın. Borolo köy yapalım böyle, e, polis falan seçeceğim birkaç kişi aramızda. E, bazı kişiler de şey olacak. Bazı kişiler de Yani Boralo köyündeki kişilerin aynısını yapacağız. Ya Katerina değil de e, ben e, bu modu veren kişi eğer gelirse köye o kişiyi ben şey yapacağım. E, Boralo yapacağım. Kendimi de Bobby yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar köye kimleri alacağımı söyleyeyim. Yani kimleri alacağımı değil de e, hangi isimleri alacağımı söyleyeyim. E, isminiz fark etmiyor bu arada. Ben sizi yapacağımı söyleyeyim aslında. Böyle daha iyi olur. Bakın şimdi arkadaşlar. Bu ne lan? Aynı. Hmm. Ee, bize köye bir tane şey lazım. Ee, ismi neydi? Coco lazım. Bobby lazım. Kevin lazım. Bir de Katerina lazım. Kız, kız birileri varsa Katerina olarak gelebilirler köye. Ee, başka kimler vardı köyde? Zoko lazım. Zoko karakteri zaten biliyorsunuz. Kevin demiştim. Bobby demiştim. Başka ne lazım? Buğra. Buğra yerine başka biri gelsin arkadaşlar. Buğra Buğra lazım bir de. Ee, bir de arkadaşlar çok kişi gelirse Chris'i falan da almayı düşünüyorum. Hüc Hücü Usta da alsak mı? Yok ya, Hücü Usta düşman, onu almayalım. Hiç fazla gerek yok. Turnuvalar yapacağız arkadaşlar köyde. Ee, köyde turnuvalarda kazanan kazanan kişilere çoğu kazanan kişiyi ben yani seviyesini yükselteceğim köyde. Köyde istediği şeyleri verebilirim. Seviyesini yükseltebilirim. Yani e, onları böyle şey yapabilirim. O kadar. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Köye katılmak için bir şart yok. Sadece bir indirip köye bırakmak gelsin. Katılsınlar. Oynarız beraber. Bir de arkadaşlar e, hemen şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Köyümüzde e, Bobby olan kişi, yani Bobby olan kişi Bobby gibi davransın böyle. Yani ben de Bobby olabilirim. Köyde Borolo olmayabilirim ama ben Borolo olayım ya da Bobby'yi en çok güvendiğim kişi, kişi Bobby olacak. Ee, ben şu an köye alım yapacağım. Ee, birkaç kişiyi alırım. Ee, ondan sonra da şey yaparız. O aldığım kişiler e, sırasıyla ben benim dediğim şekilde yerleşirler. Ee, şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Yerleştikten sonra ee, neydi? Yerleştikten sonra Ee, ya aklıma gelmedi. Yerleştikten sonra böyle e, bazı turnuvaları yapacağız. Turnuvaları e, en fazla turnuva kazanan Bobby olacak. Ya benden iyi oynayan Bobby olmayacak da. Zaten benden iyi oynayan çıkar ya. Genelde herkes bana bot diyor. Bu arada P U B G oynamak isteyenler de gelebilir. Ben de P U B G oynuyorum. P U B G'de de aynı para yatırdım P U B G'ye. Yani hesap boş değil ama kötü de değil. Öyle yani idare ediyor. Ya böyle gelebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu kadar. Şimdi modumuza birazcık daha bakalım bakalım. Arkadaşlar öncelikle size neyi göstermek istiyorum biliyor musunuz? Şu silahı göstermek istiyorum. Böyle adamı yere yapıştırıyor yani. Şimdi şu silahı göstereyim bir size. Zaten biliyorsunuz bu şeyini. Ya ben de biliyorum da. Göstereyim. Böyle kullanılıyor. Ee, başka ne yapayım? Güneşin kılıcı var. Nitroksin var. Nitroksin lazer at var. Hemen bir şey lazer atı alayım. Lazerle yüksel alayım. Lazer kapatalım. Aldım arkadaşlar. Şöyle koy. Şöyle. Arkadaşlar şey e, başka bak şu çapa güzel bir çapa. Şöyle. Oraya bot koydum. Bir de yavaş atarım. Bak şöyle hatta gideyim ben. Şöyle şöyle. Hatta direkt şöyle şöyle şöyle. Geberteceğim. Geberteceğim lan seni, gebereceksin lan. Arkadaşlar bir de ne var? Ne mi çektim? Aynı noktasını merak etme olmuyor. Merak etme. O yüzden toprak alayım. Ne var?
Böyle ki onun kılıcı arkadaşlar. Tamam. Sonra geri arkadaşlar. Böyle. Bekleyin. Lan nasıl öldüm? Neyse ben yaratıcıya geri geçeyim. Hayatta kalma bana göre değil. <laughs> Şaka yapıyorum. Kafes var. Şöyle göstereyim kafesi. Lan gelmedi mi? Ana! Adam direkt aşağı yolladı oğlum. Durun lan durun. Adam öldü ama. Adamı direkt aşağı yolladı. Bekleyin. Şöyle kafes yapayım. Hatta üstüne üstlük. Hatta üstüne diyelim. Oğlum seni yamulturum lan. Uçurmayı deneyeceğim bir. Kol kopamıyor bak. Uçurmuyor. Çalışıyor bu. Lan çalışmıyor. Lan çalış ama. Oo çalıştı çalıştı. Yere düşüreceğim ben bunu. Hızlı hızlı hızlı. Nerede? Yere düştü. Lan bu yere düştü. Ben böyle bakınam. Kolu koptu. Ne bakıyorum lan, tipine tüküreceğim. Başka ne deneyelim? Şunu deneyelim bak. Tek yeri direkt. Şöyle şöyle bakalım. Yes, dönüştürüyor. İşe yarıyor lan. Harbi işe yarıyormuş. Player'ın kılıcı zaten bunu biliyorsunuz. Arkadaşlar on yedi hasarı var kılıcın. İzleyin. Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz?
Stop artık da çalışıyor ama biraz bozuk çalışıyor. Bak ayaklarım taşlandı, taş olunca böyle. Mob Picker en merak ettiğim şeylerden biri. Mob Picker ben de ben aldı. Adam Mob Picker'ı sonra ama arkadaşlar sizlerde deneyelim Mob Picker'ı çünkü modlarda denenmiyor benim bildiğim kadarıyla. Mob Picker. E, o zaman sizler de deneyelim diye düşünüyorum. Gelin. Evet. Arkadaşlar el hareketiyle çıkmam yok mu? Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Böyle bir şey. Demek ki ne var? Bir şey değil. Ya arkadaşlar gerçek Vallahi kusura bakmayın. Çok bir işe yaramıyor. Yapacak bir şeyim yok gördüğünüz üzere. Patladık. Silahlar biraz değişik ya. Bu da bir işe yaramıyor. Mesela bu pek bir işe yaramıyor. Mikrofon silah. Neden? Çalışıyordu. Arkadaşlar bazı silahlar bozuk. Aha bu çalışıyor. Şöyle koyayım da. Tam on ikiden. Hayır, çalışmıyor. Sağlık olsun arkadaşlar. Ben de e, başka arkadaşlar deneyeceğim bir şey yok. Gözüme çalışmadı. Ee, hatta bakın şuralara falan tıklayayım ben. Aha. Bu glitch bloğu. Glitch bloğu değil de şey bu. Neydi bu? Çalışıyor mu merak ettim. Vallahi çalışıyor. Arkadaşlar çalışıyor çalışıyor. Çalışıyor. Bu arkadaşlar bu çalışan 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 çalıştım bak lan. Çalıştım bak. Çalışmadı. Konsey muhafızı. Konsey muhafızı. Konsey muhafızı. Konsey muhafızı. Konsey konsey konsey. Bobby. Bu ne lan? Sahte Bobby olur. As a work koyayım ya. Konsey botu. Koy. Bekle. Aha çalıştı bak, onda da aynısı oldu. Ama yürüyebiliyor. İlginç. Ee, bende işe yaradı, ben yürüyemedim. Bakın hatta bir deneyeyim. Bak. Böyle bir şey geliyor arkadaşlar, yürüyemiyorsunuz. Böyle. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, Borolo köyünü yapacağımız videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi kalın. Bay bay.